12 Mart Dünya Böbrek Günü. Türkiye'de 6-7 kişiden birisi böbrek hastası. Böbrek yetmezliğinde farkındalıksa %2'nin altında.
Bu yönden şanssızız. Çünkü sinsi bir hastalık. Son döneme gelene kadar kolay kolay bulgu vermiyor.
Uzmanlar herkes için böbrek sağlığı sloganıyla basının karşısına geçti.
İki tane temel nedeni var kronik böbrek hastalığının. Bir tanesi şeker hastalığı, diğeri hipertansiyon.
Böbrek hastalıklarında aşırı tuz ve şeker tüketimi, obezite, sigara ve alkol kullanımı en önemli sebeplerden.
Böbrek yetmezliğini en sık gördüğümüz ülkeler ya çok tuz tüketen ülkeler ya da çok kilolu olan ülkeler.
Hastalık tedavisinde iki yol izlenmekte: böbrek nakli ve diyaliz.
Böbrek nakli ilgili rakamlar dünyanın çok ortalamasının çok çok altında. Her sene 10.000 yeni hasta diyaliz havuzunda eklenmekle birlikte sadece 2900-3000 kadar hasta böbrek nakli olabilmekte.